Türkiye'nin en büyük gideri bildiğim kadarıyla şey, enerji.
Enerji. Ben
Enerji parası ödüyoruz yurt dışına. Karaman bu ödeyenler listesinde yok.
yok. Şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı bununla alakalı güzel bir adım attı.
Çok güzel bir şey.
beş bin metrekarelik e, sahadaki evlerde yüzde beş e, yenilenebilir enerji şartını getirdi. iki bin yirmi beşten itibaren bu yüzde ona, metrekare olarak da iki bine düşecek.
Karşılıyor mu?
Ya şimdi bu aslında bir başlangıç. Karaman'da yani bu ilk başlayacak bölgelerden birisi olacak. Kiremitin çatının devri bitecek artık.
Hmm.
Tamamen panel, tamamen kendine yetebilen evler olacak.
Hmm.
Bu da zaten iki bin elli üç sıfır emisyon gaz e, projesine de uygun. Tükettiğimizden üç katını üretebiliyoruz ki daha biz bu yolun başındayız. Yakında yani bunu beş yıl sonra kiremit göremeyeceksin.
Hmm.
O noktaya gelecek artık. Bizde şimdi şey de var.
Öyle mi?
Tabii. Mesela en son Yusufeli Barajı açıldı.
Aha.
Yusufeli'nden önce Ermenek Barajı Türkiye'deki en yüksek baraj.
Hmm.
H E S, H E S gücümüz de var e, Karaman'ın. Ancak güneş enerjisi potansiyeli hepsinden yüksek.
Evet.
İnanılmaz bir potansiyeli var. Buna kavuştu. Rüzgar da var.
Çatıya koyulan elektrik panelleri ne kadar karşılıyor ki?
Şimdi buradaki asıl sıkıntı elektrikli araçlarda da e, olduğu üzere depolama.
Hmm.
Yani gündüz ürettiğim elektriği ha depolama.
Akşam yetecek kadar depolayabiliyor muyum?
İşte buradaki teknolojinin ilerlemesi. Yoksa şu anki güneş radyasyonu ve güneşten edinen enerjide sekiz nokta ikide Türkiye rekoru burada.
Oo, süper.
Çok güzel bir imkan var.
Bu standardın çok üstünde değil mi?
Çok üstünde.
Ortalamanın çok üstünde.
Çok üstünde. on yıl önce bir güneş enerjisi kurmak çok pahalıydı.
Orada önceki Enerji Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın bu Türkiye'de güneş e, hücre panellerini üretilmesiyle ilgili tesisler kurdurması maliyetleri aşağı çekti değil mi onlar?
Tabii. Yenilenebilir enerjiyle alakalı. Tabii. Bunlar zaten şu tabii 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 tabii. Şu anda ülkede üretiliyor zaten. E bir de kurulmak kolay.
Çok büyük vizyon.
Bir de şimdi şöyle de bir şey oldu. Bunun yasal altyapısı da oldu bak. Bu en güzel noktalardan birisi o. Sen şimdi biz şunu dedik. Çatıya koyuyor. E mesela gündüz tüketmiyor.
Hı hı.
E gündüz sisteme veriyorsun.
Evet.
Akşam da alıyorsun. Dışa bağımlılığımızı tamamen bitirecek.
Zaten ihtiyaç var. Müşteri derdin yok.
Evet.
Pazarlama derdin yok.
Evet.
Alıcısı hazır. Dışarıdan alacağımıza devlet diyor ki üret ben senden alayım.
Evet. Bir nevi öyle.